Mister Keynes.
Tekrardan merhaba. İlk kağıdımız A A G O Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Bu kağıtta ben listeye almak için kırk beş elli dörde geçmesini bekliyorum. kırk beş elli dörde geçti. Şimdi üstte neyimiz var? Üstte kırk sekiz otuz sekiz, elli bir yetmiş ve elli üç otuz ilk hedefimiz var. Alt tarafa bakalım. Alt tarafta hareketli ortalamaların altına üçü de birbirine zaten çok yakın. Bunun altına kırdığı zaman, yani ortalama kırk dört lira altına kırdığı zaman biraz tedirgin olabiliriz. Ama liste dışı mı? Hayır. kırk iki kırkı bekle. kırk iki kırk altı kapanışlarda gerçekten problem büyümeye başlar. Ha, ben biraz daha sabırlıyım. Ben hala listede tutacağım diyen olursa kırk on sekiz, yani yaklaşık kırk var ama kırk lira altı kapanış gerçekten sizi üzebilir. Doğan Holding yaklaşık son bir haftadır güzel bir trend yakaladı. Burada bizim dikkat etmemiz gereken yerler nereler? İlk olarak önümüzde bir on dört kırk dördümüz var. Bu zaten oraya değmiş dönmüş. Sonra on dört altmış dokuz, on dört doksan bir, ilk hedefimiz on beş yirmi sekiz. Alt tarafa bakarsak, alt tarafta yazdığım yerler biraz uzak kaldı. Çünkü ciddi bir atak yaptı. Alt tarafta ilk olarak bizi kontrol edebilecek yer on üç yetmiş dokuz. on üç yetmiş dokuz altı kapatırsa on üç yirmi altı, onun altında, yani köprüden önce son çıkış diyebileceğimiz yerde on iki seksen beş. Çok sabırlı olanlar on iki otuz sekiz altı kapanışı bekleyebilir. Ama bana kalırsa yirmi bir günlük hareketli ortalama, yani on üç kırk altı, on üç kırk civarlarını aşağıya kırarsa biraz daha sıkıntı büyüyebilir. Bunun için buraya daha fazla dikkat etmek gerekir. Agholl, Anadolu Grubu Holding. Bunda da aslında üç yüz yirmi civarları bizi zorlayacaktı. Daha doğrusu üç yüz on beş üç yüz yirmi arası. Niye? Zirve olarak dokuz altmış dokuz dolar zirvesi. İşte günlük kurdan yaklaşık on beş, üç yüz on beş liralara falan denk geliyor. Buranın üstüne bir atak yaptı ama kalıcılık sağlayamadı. Ha, bunun üstünde üç yüz on beş, yani üç yüz yirmi diyelim ona, üç yüz yirmi üzeri kapanışlarda önümüz çok açık. Ondan sonra üç yüz elli yedi buçuk ve üç yüz yetmiş yedi var. Ama üç yüz yirmi civarları çok önemli. Bunun üstüne kapanışı mutlaka bekleyin. Alt tarafta da genelde dokuz günlük altına pek vermiyorlar. Ha, biz yine işimizi biraz daha pay bırakalım. iki yüz doksan lira altı kapanışlarda yani desteğimize gelmiş sayabiliriz. Ha, eğer iki yüz yetmiş üç lira altı kapatırsa da hissenin satışı. Çok çok sabırlılar için veya ben listemde uzun süre tutacağım diyenler için de iki yüz kırk üç buçuk altı kapanışta liste dışı kalabiliriz. Yani iki yüz kırk üç buçuk altı hep dediğim gibi köprüden önce son çıkış. Türk Telekom.
Herhalde büyük kağıtlar arasında en hareketli olan, yani gün içinde o kadar sert hareketler yapar. Yani bir gün bir günde tutmaz. Tam çıkış trendi dersiniz, birden verirler. Düşüşe geçti, şurayı kırdı dersiniz, birden alırlar. Yani büyükler arasında en dikkat edilmesi gereken kağıtlardan birisi. Şu anda önümüzde iki tane dolar bazlı direncimiz var. Ya bugün itibariyle ve dün itibariyle bir kırk kırk altı göstermişler. Ama orası çok zorlayacak gibi değil. Önümüzde bir nokta yirmi sekiz dolar ve ondan sonra bir kırk sekiz dolar var. bir kırk sekiz doları geçerse de elli lira civarlarına gelir. Yani elli lirada da bir psikolojik direnç olabilir. Alt tarafta otuz sekiz yirmide bir desteğimiz var ama çok tutacak gibi gözükmüyor. İşte dokuz bin birin olduğu yer değil oraya da. Onun altında otuz dokuz yetmiş altı var. otuz dokuz yetmiş altı biraz daha tutacak gibi duruyor. Ha buraya altı kırarsa otuz üç yirmi ikide elli günlüğümüz var. otuz üç lira altı kapanışlarda da liste dışı bırakabiliriz. Ha altta yirmi dokuz sıfır sekiz ve yirmi sekiz altmış iki var. Bana göre çok uzak ama meraklısını da buralarda yazmış olalım. Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası. Banka çıkışlarında benim biraz daha yüksek performans beklediğim bir kağıt. Evet, güzel gitti ama bankacılık endeksi de gitti. Yani bunda hareketler biraz daha yukarı aşağı sert oluyor. Ha işlem hacmi diğerlerine göre daha düşüyor. Diğer büyük özel bankaların içinde yani daha böyle e, alıcısı olan bir kağıt değil ama yine de güzel bir kağıt. Şimdi neyimiz var? Şu anda kaç liralardayız? dokuz seksen altı, yaklaşık on liralarda. Önümüzde sıfır nokta otuz iki dolar yaklaşık on kırka denk geliyor. sıfır nokta otuz üç dolar on yetmiş ikiye denk geliyor. Bunlar bizim ilk hedeflerimiz. Alttaki desteklerimiz nedir? İlk desteğimiz dokuz otuz altı, on altı kırarsa dokuz on bir. Yalnız dokuz on birden sonra alt biraz boş. Yani sekiz seksen yediye kadar, yani hareketli ortalamaya göre konuşuyorum. sekiz seksen civarlarına sarkabilir. Ama sekiz seksen altı kapanışlarda ben olsam pek fazla listede tutmam. Çünkü sekiz on bir ve yedi sekseni çok hızlı gösterebilirler.
Mister Keynes.
Biraz da endeks bakalım istedim. Bankacılık endeksi. Bankacılık endeksi çok güzel. Yani Mart başında itibaren çok çok güzel aldılar. Yani dokuz binlerden yaklaşık olarak dokuz bin iki yüzler diyelim on üç bin lira kadar soluksuz götürdüler. Şimdi önümüzde ne var? on üç dört yüz kırk ikiden döndürdüler. Ondan sonra da bir potansiyel bir atak yukarıya yapamadı. Önümüzde on üç dört yüz kırk ikimizi. on üç dört yüz kırk ikiyi yukarı atarsak hızlanacağızdır. Ha ondan sonra neresi var? on altı bin yüz kırk yedi. Alt tarafa baktığımızda on iki bin lira civarında bir desteğimiz var. on iki bin lira altı kırarsa on bir bin iki yüzler civarı var. on bir bin iki yüz lira altı kırarsa da sıkıntı büyür. Onun için liste dışı kalmakta fayda var. Çok sabırlılar. Daha doğrusu sabırlı demeyeyim de.
Uzun vadeciler ya da orta vadeciler için dokuz bin dört yüz ve dokuz bin var. Hatta dokuz bin altı kapanırsa da zaten bizim endeksimizin de nerelere gelebileceğini siz tahmin edin. Yine bir endeks bakalım. Ulaştırma endeksi. Aa, çok güzel götürdüler. Yani İran, İsrail şeyine biraz sarsıldı ama götürdüler. En son yabancı kurumlardan da Türkiye'deki havayolları ve havacılık şirketleriyle ilgili güzel raporlar gelince de son beş günde şov yaptılar. Nereden dönmüşüz? otuz beş bin yüz on sekiz, yani otuz beş bin civarları. Ha onun üstünde yeni yeni hedefler yakalayacağızdır. Dolar bazında da bakabiliriz. Onun üstüne attığında, yani daha doğrusu otuz beş bin üstündeki kalıcı iki günlük kapanıştan sonra tekrar bakalım. Ha üstte çok uzak hedefimiz var. kırk iki bin yedi yüz elli ama dediğim gibi üstte yeni dirençler oluşturalım. Tekrar bakalım. Bizim için alt daha önemli şu an. Altta neyimiz var? otuz üç altı yüz, otuz iki sekiz yüz. Ha ama otuz iki bin altı kapanışlar ve bilhassa otuz bir üç yüz altı kapanışlarda ciddi sıkıntı yaratır. Alt tarafta da orta ve uzun vadeciler için yirmi dokuz bin ve yirmi sekiz bin üç yüz elli var. Havacılık sektörü önü çok açık gözüküyor. Bence listeye beğendiğiniz havacılık sektöründen eklemekte fayda olabilir. Hedef girişim sermayesi. Bu da sorulduğu için baktım. Biraz zorluk yaratır. Yani dönüşleri sert olur, çıkışları sert olur. Yani çok orta ve uzun vadeci değil de day trade veya al sat yapanlar için uygun olabilir. Önümüzde ilk olarak neyimiz var? İlk olarak bugün değil geri geldiği yerimiz var. Ama bunun spike'ları, yani iğne uçları çok yani meşhur olduğu için çok da kale almıyorum. Ha, siz yine de iki yirmi civarlarında biraz bir dikkatli olun. Ama bizim ilk direncimiz iki otuz dört, sonra iki otuz sekiz ve ardından da iki elli var. Alt tarafa bakarsak alt tarafta genelde iki sıfır dördün altlarına çok vermiyorlar. Son dört gün. iki sıfır dört altını kırarsa bir doksan sekiz var. bir doksan sekizin altı biraz boş, bir seksen yediyi de gösterebilir. Ha bir seksen yedide hala durursanız biraz canınız yanabilir. Bilginiz olsun. Yine halka arzı. Her halka arzı olduğu gibi alıp batı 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 yukarı götürdüler. Ondan sonra çok acımasız geri verdiler. Ha şimdi biraz daha böyle yataya sarmaya çalışıyor. kırk dokuz katı civarlarında bunun bir dokuz yirmi var. İlk olarak dokuz binin üstüne bir atalım. Çünkü sert yerde. Ondan sonra elli sıfır beşimiz var. Ondan sonra elli beş seksen var. İşte asıl elli beş seksen, yani yaklaşık elli altı liralar üstünü atladığı zaman bizim için rahatlama yeridir. Ondan sonra altmış beş doksan, yetmiş bir doksan ve yetmiş dört kırk var. Ama dediğim gibi yani burada biz zorlayacak yerler yaklaşık olarak elli bir, elli üç ama asıl rahatlayacağımız yerde elli altının üstüdür. Alt tarafa bakarsak alt tarafta zaten çok pay olan bir yer yok. kırk altı doksan altı. Hadi biraz pay olsun. kırk altı elli diyelim. Volatilite payı. kırk altı elli altı kapanışlarda liste dışı olabilir.
Gen ilaç. Bu da zor bir kağıt. Yani bunun da genelde böyle al satçısı çok olur. Dikkat edilmesi gereken seansı çok sert hareketler yapan, gün içinde, gün sonunda, bir gün sonra, bir gün öncesi birbirini tutmayan bir kağıt. Ama madem soruldu, ben yine de bakayım. Şu anda ne kadardayız? elli yedi yetmiş beş. Altta küçük bir desteğimiz var. Destek de sayılmaz ama biz elli yedi sıfır beşe dikkat edelim. Onun altında elli dört yirmi var. Bence elli dört yirmi altı kapanışlarda liste dışı kalmakta fayda var. Çünkü hareketleri çok sert. Nereye gideceği hiç belli olmaz. Yani bunu niye yazdım bu aralar? Bu aralara day trade yapılamıştı. Ha elli dört yirmi üstü kaldı da elli dört yirmiye değer tekrar yukarı atarsa da listeye alınabilir. Üstte neyimiz var? Üstte altmış bir yetmiş beş, altmış üç altmış sekiz, yani altmış üç yetmiş diyeyim. Meşerle gittiği için. Ondan sonra yetmiş beş doksana kadar önümüz boş. İlk hedefimiz de seksen dört T L. Ama dediğim gibi dikkat edilmesi gereken bir kağıttır.
Mister Keynes.